Günaydın, günaydın Banderas aşireti. Bugünkü video içeriğimiz ne olsun? Öyle fazla benden fazla içerik beklemeyin. Ben en başta demişim ben YouTuber değilim. Neyse bugünkü günümüz şu olsun. Bende iki tane kedi, Pers, kedi, Pers kedisi var. Bunlar altı ayda bir berbere götürüyoruz. Bak kedilerim, bunu, bunu şimdi paket yapacağız. Tüylü müylü aşırı yani böyle tüylü müylü. Ne haber kızım? Ha, bunu bir tane de Bella. Yine gece Bella.
Bella siedzi w pudełku na schodach tam.
Bella.
Mam ją wyjąć?
Şimdi bunu, bunu şey yapacağız. Şimdiki durum bir de so- sonraki durumuna bakın. Böyle. Aşırı tüylü yani.
Tu jest.
Yani aşırı tüylü. Heh.
One są, wiesz, one są na tabletkach.
Ş- şeye geldik. Öbürü nerede? Heh, bu, bu da bu.
Żeby nie spadła.
Bu on dokuz yaşında. Yöntem ile malat dziewiętnaście. Ile malat.
osiemnaście.
on sekizmiş. on sekiz yaşında. Bu ne işim? İnternet şey, satın almış. Yöntem ile zapłacił ten kotku kiedyś kiedyś. Ile zapłacił.
tysiąc pięćset.
Bunu zamanında bin beş yüz zlotu almıştık yani.
dwadzieścia lat temu prawie.
E, yani yirmi seneye yaklaşık. Ha, ha. Bella. Bu Bella. Bella bu ne güzellik Bella. Ailemizin bir üyesi yani. Heh, Bella.
Dobra, pakujemy.
Ha, şimdi bunu pa- paket yapacağız.
Czekaj. Zaczepiłaś się.
Heh, tamam. Okey. Ondan sonra bir de sonrasını gösteririm. Bir de sonrasını gösteririm. Buna gerek yok. Kedi alırsanız bunlardan alın. Berbere merbere gerek yok. Bir de iki yüz lira, üç yüz lira gel, gel, gel götür götür. Gerek yok. Böyle böyle kedi alın. Başınız ağrımaz. Hadi daha sonra bir şeyi gösteririm biraz oralardan.
No.
Eğer bundan sonra kedi alırsanız tüysüz kedi alın. Tüylü kedi bela yani. altı ayda bir, altı ayda bir.
Przewrócisz się, <laughs> buraku. Hussein, jak się wywalisz i złamiesz nogę, to będzie super. No nie, wy, nie wygłupiaj się.
Keno, keno. Kedilerim uslu uslu duruyor. Artık iki üç saat sonra beni ararlar. Bir de ondan sonra bir çekimi gösteririm nasıl bir durumları. Öyle. Hava da çok soğuk. Sabahleyin eksi yedi mi ne gözüküyordu? Şu anda saat kaç? Saat burada on, on, eksi altı. Soğuk havalar gerçekten iyi değil. Ya elbise giyin, elbise çıkar, mont. Soğuk havalar güzel değil yani. Onun için bu ülkeden yavaş yavaş gitmek lazım. Eşimi ikna edemiyorum. Bakalım eşim. Eşim Türkiye diyor. Ben uzak doğu ülkelerini seviyorum. Tam kararlaştıramadık.
Tamam, berberde yine çekerim. Bakalım son durumlar ne olacak berber. Kedilerimi şuraya getirdim. Şurada bir şey var. Böyle bir dükkan. İçerisini sonra çekeriz. Ha. Böyle bir dükkan işte. Böyle. Tamam. Daha sonra pani şey bayan bitirdiği zaman beni arayacakmış. Hava kötü. Kızım. Ne haber kızım? Aferin kızım, aferin kızım, aferin kızıma. Aferin kızıma. Hah. Tamam kızım, ben de seni seviyorum. Tamam. İstanbul'da bir yerde metroda hayvan üşümüş, metroya girmiş. Orada güvenlik görevlileri öldürmüş. Sizin Allah belanızı versin yavşaklar. Ulan bunlar ne ya? Bunlar nasıl öldürüyorsunuz ya? Ne bir kızım? Yavşaksınız oğlum. Ha bunu kim öldürmüşse o köpeği oradan metroda kim öldürmüşse on beş yaşında köpek. Şey yapmıyorum. Yavşaksınız. O köpeği öldürenler yavşak oğlu yavşaklar lan. Anlamıyorum ya. Onları alacaksın. Küçük bir odaya koyacaksın. Köpek maması vereceksin bir sene ya. Yavşaklar. Kediler bunlar. Lola. Ha, bu da Bella. Bu da Bella. Oldu. Bardzo dziękuję.
Bella dzisiaj bardziej ruchliwa.
Aha, tak bardzo.
Tak. Znaczy no, mm, Lola dostała tabletkę, więc ona była taka śpiąca.
Ha, ha, okey. Dobra, okey.
A Bella też dostała tabletkę, ale ona chyba jest trochę bardziej przyzwyczajona do nich.
Diyor onlara hap hap verdik. Biraz sakinleştiler. Hap hap verdik. Okey, okey. Şimdi eve gidiyoruz, eve gidiyoruz. Kedilerimi arabaya yerleştirdim. Ha, ücret de şu. Ücret şunu ödedik. dört yüz lira ödedik. Böyle. dört yüz zlot da yaklaşık sanki doksan doksan beş euro mu ne yapıyor yani? doksan doksan beş euro, euro falan yapıyor. Nasıl? Pahalı mı ucuz mu Türkiye'ye göre? İki tane kedi. İki saat sonra aldık. Vallahi temiz iş ya. Temiz iş. Neyse. Ben de bu kedi işine gireyim ya. İki saatte doksan beş euro. Hadi kendinize iyi bakın. Evde görüşürüz.
Bu adamla ben her zaman her zaman kuşları besliyoruz ya. Bu adam her zaman kuşları besliyor. Bu adam bir de ben. Burası bir alışveriş merkezi. Arabayla geldim.
Taka kukurydza jest.
O tak tak tak. Okey.
Nie, to nie jest, no, nie, to nie jest super.
Super. To nie super.
Nie, no.
Okey. Ja ja.
No daj ją tutaj sypy.
Okey. Bardzo dziękuję. No ja, ja, ja też chcę teraz kupić dwie worek.
Nie ma.
Dobra, tam idę, no okej.
I tu nie będziemy miał kukurydzy, pszenicę będzie miał.
Wow, ile, ile jest ya?
Ale no, już sypie, już mnie chcą zezreć, rozumiesz?
Ja.
A dużo mam tych chorych gołębi. No. No tutaj z tym krzywym dzióbkiem jeden jest taki i, i o, o niego mi szczególnie chodzi. Widzisz go tutaj? O, tu, o, ten, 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 ten.
Tak, ten, ten, ten.
O, o.
Aa, tak.
No i ja go, ale ten by chciał go zezreć tutaj.
Ku kuşları kışın besleyin arkadaşlar. İyice mi, iyice mi, iyice mi?
Mam iść do tyłu?
Otwórz mi drzwi. Tak. Heh, böyle. Jest teraz Bella. Teraz Bella.
Boże, mi będzie zimno.
Ne, ne, ne cimri. Kedilere doksan beş euro verdik. İki tane kedinin ücreti doksan beş euro. Gel Bella. Gel Bella. Yüş yüş.
No.
Kışın üşümemesi için bunlara şey, şey bunların elbiseleri de var. Böyle bir iki gün alışsınlar. Biraz değişik bir şey ama. Tamam.
Bo te koty są jakieś O B Z W, nie wiem.
El, elbiseleri var. Ay Bella gidecek.
Ona chce wyjść, ty wypuść.
Aha, Bella da geliyor.
Boję się, że zgubi to ubranie.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım.
Dobra, wpuść Koko.
Elbise üşümesinler, hasta, hasta olmasınlar.
Przecież po to je kupiłam, żeby mogła wychodzić.
İki gün, üç gün kalsın. İki gün, üç gün.
Ona się troszkę wstydzi chyba. Wstydzisz się? Nie wstydź się, bardzo ładnie wyglądasz, kochanie.
Miş mi?
Nie poprawię się.
Ha, benim kedilerim.
Ona nie wie, co ma ze sobą zrobić. Koko trochę zwariowała.
Bu Firanya. Ha, bunların ikisi de bunların ikisi de Pers. Bunlar Pers. Bu. Bu on dokuz yaşına falan olabilir. Eşim bunu bin beş yüz zlotu almıştı. Bu da birisi İngiltere'ye gitmişti. Yani birisi bize he-, hediye geldi. Yani dedi siz bakabilir misiniz öyle. Bu Pers şey. Bu Lola. Lola. Bu on yaşında olabilir. on. Heh. Dövüş yok, kavga yok. Dövüş yok, kavga yok. Heh. Bunu da eşim satın almıştı. bin beş yüz zlotum ne almıştı? Yani böyle. Bella. Bella kafayı kaldırmıyor. Olaylar bunlardan ibaret. Bugün bir kedilerimin şeyini çektik. Sizlerden ne var ne yok? Her şey yolunda. Burada bugün havalar soğuk. Bu iki haftadır havalar soğuk. Ha size bir terasta göstereyim. Te-, terasımı. Teras da böyle. Böyle. Hava böyle. Oldu. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Yorum yazın. Görüşürüz.